Ordunun en yetenekli, en çok sevilen komutanı siyaset oyununda kaybetmişti. Geç saatlerde yavaş yavaş ayağa kalktı ve hiç arkasına bakmadan çıkıp gitti. Siyasetçiler adeta on iki Mart muhtırasından intikamlarını almışlardı.
Meclis bizim içimizdeki ayrılığı ve zaafı öğrendi. Bütün bu haberler gizli kalmıyor, sızıyordu yani. Yani o, o silahlı kuvvetlerden de o bilgileri alıyorlardı. Yani ordunun bir Faruk Gürler meselesi için müdahale etmeyeceğini biliyorlardı. Bilince tabii cesaretlendiler.
Gürler aldığı bu darbeden sonra çok yaşamadı. Yatağa düştü. Onurlu, gururlu bir insandı. Yurt dışında tedavi olması için dönemin başbakanı Demirel'in örtülü ödenekten yardım etme isteğini de kabul etmedi. İki yıl sonra öldü. Cebeci şehitliğinde toprağa verildi. Komutanlar bu olaydan sonra ısrar etmediler. Madem ki siyasetçiler Gürler'i istememişti, bunu anlayışla karşılamak ve kan davasına dönüştürmemek gerekirdi. Genelkurmay Başkanı Semih Sancar bir gazetecinin evinde Adalet Partisi lideri Demirel'le gizlice buluştu. Demirel bu görüşmeyi önce inkar etti.
Bunun üzerine gittiler gazeteciler, Genelkurmay Başkanı da o zaman şeydi, e, Turgut, e, hayır, e, Semih Sancar'dı. Ona dediler ki siz bütün parti liderleriyle görüşüyorsunuz da Sayın Demirel'le görüşmediniz mi? Aa görüştük, dün görüştük dedi o da. Hemen bu arada geldiler Süleyman Bey, efendim dün görüşmüşsünüz dediler. Canım dün dündür, bugün bugündür dedi. Yani o söz orada söylendi.
Sancar'ın ikinci çağrısı Ecevit'eydi. C H P lideri evinin kapısını açtığında karşısında bir subay duruyordu.
Sizi Genelkurmay'da bekliyorlar dedi. Ee, ne olur ne olmaz diye eşime benim için bir bavul hazırla, içinde de şu şu kitapları koy dedim. Ve helalleşerek eşimle Genelkurmay'a gittim. Ve Genelkurmay Başkanı Sayın Sancar dedi ki, biz e, parlamentomuzu böyle bilmiyorduk. Çok şahsiyetli davrandı. E, ve e, bu bizi çok etkiledi. E, biz artık bu Cumhurbaşkanlığı seçimi sürecinden elimizi çekmek istiyoruz. E, sizin bu konuda yardımınızı rica ediyoruz dedi. Ben tabii çok rahatladım.
Sonunda düğümü yine Demirel ile Ecevit çözdüler. Şimdi onların özveri zamanı gelmişti. Cumhurbaşkanlığı için yeni bir asker üstünde anlaştılar. Ancak bu defaki emekli amiral Moskova Büyükelçisi Fahri Korutürk idi. Tam orta yol bulunmuştu. Zira Korutürk hem eski bir asker hem de yeni bir sivildi.
altı Nisan bin dokuz yüz yetmiş üç günü Türkiye altıncı Cumhurbaşkanı'nı yüz bir pare top atışıyla selamlıyordu. O top sesleri aynı zamanda on iki Mart'ın da sonunu ilan ediyordu. Türkiye yeniden demokrasiye merhaba diyordu. İşte tam iki yıl süren bu ara rejim böylece sona erdi. on iki Mart muhtırası solcu avını, Erenköy'deki sorgulamaları, sansürü, baskıyı ardında bırakırken amacına da ulaşamadı. Zaten amacı da hiçbir zaman tam olarak anlaşılamadı. Ardından gözler Ekim ayındaki genel seçimlere döndü. Meydanlar kıpır kıpırdı. Herkes Demirel'le Ecevit'in aynı kararlılıkla ülkeyi demokrasiye taşımalarını bekliyordu. Yeni dönem on iki Mart öncesinde halkın tanıdığı eski aktörlerle başladı. Demokrasinin saati yine tıklamaya başlamıştı. Seçim alanlarının heyecanı yeniden geri gelmişti. on iki Mart müdahalesi geçmiş siyaset sahnesinin dört lideri eski yerlerini alıvermişlerdi. En deneyimlisi yine Demirel'di. Demokrat Parti'nin bıraktığı bayrağı başarıyla almış, Celal Bayar ve arkadaşlarını etrafına toplamayı bilmişti. O günlerin yükselen yıldızı ise Ecevit'ti. Adı adeta değişimin simgesi olmuştu. Asıl çekiciliği sistem dışı konuşmasıydı. Düzenin bozuk olduğunu söylüyor, toprak işleyenin su kullananın diyordu. Toprak reformundan söz ediyordu. Güverciniyle, mavi gömleğiyle halkın umudu olmuştu. Sade yaşam tarzıyla halkta bizden biri imajı uyandırıyordu. Özlem duyulan ve değişmesi istenilen bütün değerlere sahip çıkıyordu. Dağ taş, dere tepe, halkçı Ecevit sloganlarıyla doluydu. Üçüncü aktör Erbakan'dı. on iki Mart öncesinde şeriat istediği gerekçesiyle Milli Nizam Partisi kapatılmış ancak lideri hakkında dava açılmamıştı. Erbakan ara dönemi İsviçre'de geçirdi. M S P kısa bir sürede siyasi hayata bir fırtına gibi giriverdi. Birkaç ay içinde de Demirel'in karşısına dikildi. A P'nin oylarını hedeflediğini gösterdi. Siyaset sahnesinin dördüncü aktörü de tanıdık bir isimdi. Alparslan Türkeş. Milliyetçi Hareket Partisi kısa sürede bozkurtlarıyla birlikte yerini aldı. on iki Mart M H P'ye dokunmamıştı. O da ara rejim süresince fazla sesini çıkartmamıştı. İşte on dört Ekim seçimlerine böyle girildi.
Sonuçlar alındığında ise herkes şaşkındı. Türkiye'de ilk kez sandıktan sol çıkmıştı. Tam bir dönüm noktası yaşanıyordu. C H P birinci partiydi.
E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin sırtını orduya ve devlete dayanarak politika yaptığı izleniminin, bence o dönemde haksız olan izleniminin e, silinmesine büyük katkımız oldu. E, bu demokratik sol hareket teriminin içindeki demokrat sözcüğünün içtenliğine kamuoyunu inandırmamız oldu.
Adalet Partisi büyük hayal kırıklığına uğradı. İkinci sırada kaldı. Erbakan'ın M S P'si ise A P'nin oylarından aldı ve kırk dokuz milletvekiliyle üçüncü parti oldu. Türkeş meclise sadece üç milletvekili sokabildi. Seçim sonuçları krizinde habercisiydi. Hiçbir parti tek başına iktidar olamamıştı. Artık koalisyonlar dönemi başlıyordu. Sağ ilk defa sandıkta bölünmüş ve parçalanmıştı. Merkez sağdan dinci ve milliyetçi partiler oy çalmışlardı. Türkiye bin dokuz yüz yetmiş dört yılına koalisyon sancılarıyla girdi. İlk akla gelen koalisyon da A P C H P koalisyonuydu.
Adalet Partisi bizimle asla yan yana gelmek istemiyordu. E, hatta bazı vesilelerle Sayın Demirel, biz ancak savaşta bir araya gelebiliriz diyordu.
Bizim C H P ile bir araya gelmemiz o gün kimsenin aklından geçmez. Yapamazdık da zaten. Ne meclis kadrolarımız ne halk kadroları ona hazır değildi. Zaten hem Cumhuriyet Halk Partisi hem biz kadrolarımızı birbirine karşı hazırlamıştık. Yani o manevrayı yapamazdık.
Hükümeti kurma görevi alan Ecevit'e bütün partilerden red cevabı geldi. Dört aylık hükümet krizi yaşandı. Oysa C H P örgütü iktidara susamıştı. Dağlara taşlara Başbakan Ecevit yazılmıştı. Sol içindeki düzenin değişimini isteyen devrimciler de Ecevit'i sıkıştırıyor, verdiği sözleri tutmasını istiyorlardı. Ecevit bu baskıyla M S P'ye gitti.
E, o sırada e, bizim için e, en e, az sakıncalı koalisyon ortaklığı e, M S P ile Milli Selamet Partisi ile e, bir koalisyon ortaklığıydı. Bir de dediğim gibi bu e, dindarlarla e, laikliğin bağdaştırılması gerektiğine inanıyordum.
M S P Genel Sekreteri Oğuzhan Asiltürk'e göre aslında onların gönlünde Adalet Partisi ile ortaklık yatıyordu. Ancak askerlerin getirdiği bir mesaj hesapları alt üst etti.
Bazı hakikaten dürüst, vatansever generaller, bizimle yakınlığı olan, şahsi e, tanışıklığımız, daha e, evvelinden tanışıklığımız olan bazı insanlar bize gelerek dediler ki, e, vicdanen size e, şunu e, söylemek ihtiyacını hissediyoruz. Siz Demirel'le bu kadar samimi bir e, hükümet kurmak istiyorsunuz ama Demirel bizimle bütün temaslarımızda sizin aleyhinizde e, şimdiki bildiğimiz ithamların aynını her yerde söylüyor ve bunlar da etkili oluyor. Onun için bunu bilin. Biz bunu duyunca tabii ilk defa Demirel hakkında e, bir sürprizle karşılaşmış.